Cennetle müjdelenen 10 sahabiden biri olan Ebu İshak Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh şöyle dedi. Veda haccı yılında Mekke'de yakalandığım şiddetli bir hastalık dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime geldi. Ona, Ya Resulallah, gördüğün gibi çok rahatsızım. Ben zengin bir adamım. Bir kızımdan başka mirasçım da yok. Malımın 2/3'ünü sadaka olarak dağıtayım mı diye sordum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi. Yarısını dağıtayım mı dedim. Yine hayır dedi. Ya 1/3'üne ne buyurursun ya Resulallah diye sordum. 1/3'ünü dağıt. Hatta o bile çok. Mirasçılarını zengin bırakman, onları muhtaç bırakıp da halka avuç açtırmaktan hayırlıdır. Allah rızasını düşünerek yaptığın harcamalara, hatta yemek yerken eşinin ağzına verdiğin lokmalara varıncaya kadar hepsinin mükafatını alacaksın buyurdu. Sa'd İbni Ebi Vakkas sözüne devamla dedi ki, Ya Resulallah, arkadaşlarım gidip de ben kalacak mıyım, burada ölecek miyim diye sordum. Hayır, sen burada kalmayacaksın. Allah rızası için güzel işler yaparak yükseleceksin. Allah'tan öyle umuyorum ki daha nice yıllar yaşayarak kimi insanlar, müminler senden fayda, kimileri de yani kafirler senden zarar görecektir. Allah'ım, ashabımın Mekke'den Medine'ye hicretini tamamla. Onları geri döndürüp hicretlerini yarım bırakma. Acınacak durumda olan Sa'd bin Havle'dir buyurdu. Bu sözleriyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Havle'nin Mekke'de ölmesine üzüldüğünü ifade etti. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. İyi niyetle yapılan işler insana sevap kazandırır. Allah rızası gözetilerek aile fertlerine yapılan harcamalar ve hatta bu düşünceyle yapılan şakalaşmalar nafile ibadet sayılır. 2. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastalanan sahabilerini ziyaret ederdi. 3. Hastalık Allah Teala'nın insanı deneme yollarından biridir. Bu sebeple hasta olan kimse halinden şikayet etmemelidir. 4. Meşru yollarla zengin olmak, malını Allah yolunda harcamak, mirasçılarını ve yakın akrabalarını kimseye muhtaç olmayacak durumda bırakmak iyi bir davranıştır.
5. Hasta iken malın üçte birinden fazlası sadaka olarak dağıtılamaz. Dağıtılması da vasiyet edilemez. Hastalanmadan önce ise üçte birle sınırlı kalmadan istendiği kadar harcanabilir. Ölümünden sonra geride fazla malı kalmayacak kimse hiç vasiyet etmemeli, her şeyini mirasçılarına bırakmalıdır. 6. Allah Teala Peygamber Efendimiz'e ileride olacak bazı şeyleri haber vermiş, o da bunlardan uygun gördüklerini ashabına bildirmiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin.